Sözcükte Anlam'ın ikinci videosuyla birlikteyiz arkadaşlar. Ben Edebiyat Hocam Net sitesinden Edebiyat Öğretmeni Ali Yüksel. Sözcükte anlam özellikleri ile neyi göreceğiz? Onun üzerinde bir duralım. Birinci hemen e, konumuz gerçek anlam, ikinci konumuz yan anlam, mecaz anlam ve terim anlam konularını bu videoda izleyebilirsiniz. Gerçek anlamla hemen başlayalım. Neymiş gerçek anlam? Bunun aslında e, ne olduğunu hepimiz biliyoruz, değil mi? Bir sözcüğün duyulduğunda akla gelen ilk anlamıdır. E, asıl anlam, temel anlam, başat anlam gibi isimler alabilir. Bu diğer isimleri de Türkçe'de her zaman bilmek lazım. Nerede karşımıza geleceği belli olmuyor. Çünkü bazen mesela başat anlam. Nedir başat anlam? Sen gerçek anlamın ne olduğunu çok iyi biliyorsun. Fakat başat denilince kafan karışabiliyor. O yüzden bu diğer isimleri parantez içinde geçen bu işte ifadenin, bu kelimenin şöyle de bir anlamı vardır, şöyle bir kullanımı vardır şeklindeki kullanımlara da bizim dikkat etmemiz gerekiyor. Örnekler üzerinden gerçek anlama bakalım. Bugün dışarısı oldukça soğuktu. Geçen videoda sıcak kelimesinin üzerinde durmuştuk. Bakın burada da soğuk sözcüğü ısının düşük olduğunu anlatıyor bize soğuk sözcüğü. Silahın yönünü bize doğru çevirdi. Bir nesnenin yönünü bir taraftan bir tarafa doğru döndürmektir. Gerçek anlamı budur arkadaşlar, çevirmek kelimesinin. Burada da bize gerçek anlamıyla kullanmış. Diğer örneğimiz babasının gözü kör olmuş. Göz evet bir organımızdır değil mi? Buradaki gerçek anlamı böyle kullanmış. Başat anlamıyla, temel anlamıyla, asıl anlamıyla böyle kullanmış. Kazadan sonra kadının kalbi durmuş. Kalp kelimesi de yine gerçek anlamıyla duyduğumuzda aklımıza gelen ilk anlamıyla kullanılmıştır diyorum. Evet, balkona konan güvercinleri kovalayarak uçurdu. Evet, bir e, varlığın, bir nesnenin, bir canlının veya uçmasını sağlamaktır. E, uçurmak kelimesi burada da arkadaşlar gerçek anlamıyla kullanılmış diyoruz. Evet, sonra e, öğrencilerimizin zorlandığı, anlamakta e, güçlük çektiğimiz bir konu yan anlam. Neymiş yan anlam? Sözcüğün gerçek anlamıyla arasındaki bağ kopmadan kazandığı yeni anlamdır. Aradaki bağ kopmuyor. Bunun altını çizelim. Genellikle de somut kullanımlar içerir. Ne demek somut? Birazdan örnekler üzerinden daha net göreceğiz. Şimdi örnek diyelim. Mesela Evin bütün ışıkları yanıyor. Bu yan anlamdadır. Ee, ev yanıyor desem ne düşünürüz? Alevlerle değil mi? Bir işte bir şekilde elektrik kontağından vesaireden çıkmış alevlerle gerçekleşen o yanma işine, yakma işine gerçek anlam deriz. Buradaki ışığın yanması ise arkadaşlar yan anlamdır. Yani eski bağ kopmamış. Bakıyorsunuz yine bir ışık var. Belki yaklaşsanız bir ısı durumu da var. Yanmak durumu var yani. Fakat e, evin yanması, ağacın yanması gibi değil. Burada bir fark var e, ve en önemlisi de somut mu? Evet, ışığın yandığını görüyor muyum? Görüyorum. O zaman bu yan anlamdır diyorum. Bu kokuyu hangi parfümeriden aldı? Şimdi koku derken bizim hemen aklımıza gelen gerçek anlamı var kokunun. Buradaki ise yine onunla aradaki bağ devam ediyor. Nedir o? Bir koku durumu var ama buradaki parfümü kastediyor arkadaşlar. Yani bağ kopmamış e, fakat yeni bir anlam söz konusu ve somut mu? Evet, parfüm şişesini eline almış, bu kokuyu diyor. Koku diye parfüme diyoruz demiş burada. Dolayısıyla bu da bir yan anlam durumu oluyor. Başka bir örnek, defterimiz yüz yapraklı olsun. Yaprak ağacın yaprağıdır. Bizim bildiğimiz gerçek anlamıdır. Buradaki yaprak yine bakın o şekil olarak, o inceliği olarak benziyor. Dolayısıyla aradaki bağ tam kopmamış ve somut mu? Evet, ya defterin yaprağını da görebiliyorum ben. O zaman arkadaşlar burada da bir yan anlam söz konusu. Ağacın yaprağı gerçek anlam, defterin yaprağı yan anlam oluyor. Başka örneklerle konuyu açıyoruz şimdi. Evet, masanın bir sürü gözü vardı. Evet, az önceki e, gerçek anlamda arkadaşlar insanın gözünü diyoruz. Burada ise masanın gözü. Masanın gözü çekmecesi için değil mi? E, kullanılıyor. Bakın bu da bir yan anlamdır. E, insandaki daha öncelerden yan anlam anlatılırken sadece bu insandaki organ isimleri e, başka varlıklara aktarılması diye anlatılıyordu. Fakat daha sonradan bu yan anlamın daha geniş e, kapsamlar içerdiğini anlatmaya başladık arkadaşlar. Yoksa sadece organdan ibaret değil yan anlam konusu. Bir sürü gözü vardı derken bakalım bu organlara başkaları da var. Kapının kolu mesela. İnsanın kolu gerçek anlam, kapının kolu ise mecaz anlamdır. Sandalyenin ayağı, sokağın başı. Mesela arının iğnesi arkadaşlar. E, bu da bir yan anlamdır. Terzinin iğnesi veya işte dikiş diken kişinin iğnesi dersen gerçek anlam oluyor. Arının iğnesi dersen yan anlam kullanmış olursun. Dağın eteği, şişenin ağzı, yatağın yüzü, bunlar da birer yan anlama örnektir. Dikkatinizi çekiyorum. Aradaki bağ tam kopmamış ve somut bir durum, somut bir kullanım söz konusudur arkadaşlar. Ayakkabının burnu gibi.
Yan anlam hususumuz böyle. Mecaz anlama geçiyoruz şimdi. Mecaz anlam ne olacak peki? Gerçek anlam akla gelen ilk anlamı, yan anlamı gerçek anlamdan bağı kopmadan demiştik. Burada ise sözcüğün gerçek anlamından uzaklaşarak kazandığı yeni anlamdır ve yan anlamdan bakın farklı yeni anlamdır. Genellikle soyut kullanımlar içeriyor. Bu hususun da üzerinde duruyoruz. Mecaz anlam soyut olması gerekiyor. Örneğimiz, evet, yaptığınız sahtekarlığın kokusu yakında çıkar. Buradaki parfüm kokusundan veya bir yemeğin kokusundan farklı bir e, dalavere çevirmişler ve onun belirtileri, onun işte sonuçları ortaya çıkacak diyor. Bakın buradaki koku tamamen mecaz, artık gerçek anlamdan uzaklaşmış ve sahtekarlığın kokusu soyuttur arkadaşlar. Dolayısıyla mecaz anlam oluyor. Patronun parasını kaybeden işçi ben yandım dedi. Bir nara attı. Bakın buradaki yanmak ışığın yanması gibi değil. Tamamen çok üzülmüş. E, eyvah diyor, bu parayı nasıl karşılayacağım ben diyor. Yandım bittim diyor arkadaşlar. O üzüntüsünü, o sıkıntısını yanmak kelimesiyle anlatıyor. Tamamen gerçek anlamdan uzaktır ve soyuttur arkadaşlar. Annesi bize çok sıcak davrandı. Buradaki yine sıcak da arkadaşlar soyuttur. Gerçek anlamdan uzaktır. Sözler hepimizin kalbini kırdı. Kalbini, kalbi durmak gibi değil bakın. Bizi üzdü, bizi kendisine küstürdü belki, duygularımızla oynadı vesaire vesaire diyebiliriz. Soyut bir durum var ve gerçek anlamdan tamamen uzaktır. Yazar, evet yazar dedik. Bakın Ö S Y M bu yazarları, efendim kitapları, bu yazma üzerine cümleleri, anlatımları çok sever. Burada da bir tanesi var. Yazar birkaç yıl kitap çıkarmayarak kendisini kendini Nadas'a bıraktı. Nadas malum tarlayı bir sene verim artsın diye ekmeden dinlendirmektir. Yazar da birkaç yıl kitap çıkartmamış ve kendini dinlendirmek veya okuyucularını dinlendirmek istemiş. Bu duruma da Nadas demiş. Bakın burada kendisi kitap çıkartmamasını o tarlanın e, dinlendirilmesiyle anlatıyor ama durum farklı. Arada illaki anlam bağımlı olması normal. Fakat buradaki arkadaşlar e, ama artık tamamen kopmuş, uzaklaşmış ve soyut bir anlam içeriyor diyorum.
Ailesinden uzak geçirdiği yıllar onu pişirdi. Evet, pişirdi hususu da yine olgunlaştırdı diyor. Gerçek anlamından uzak bir yemeğin pişirmesiyle buradaki bahsedilen şahsın olgunlaşması, doğruları görebilecek yeteneğe ulaşması farklı durumlar dedik. Mecaz anlamımız böyle. Terim anlama geldik şimdi. Neymiş terim? Bilim, sanat, spor gibi özel bir alana ait sözcükler arkadaşlar terimler. Örneğimiz mesela şiir, kafiye, redif, roman, paragraf, bunlar edebiyatın, e, Türkçenin terimleri oluyor. Mesela üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Basit, hemen bir sözelcinin matematikten, geometriden örnek verelim dediği zaman ilk akla gelen cümle galiba bu. Bakın burada üçgen, iç açı, derece sözcükleri arkadaşlar birer matematik veya geometri terimidir diyoruz. Ay ve dünya güneşin çevresinde döner. Ay, dünya, güneş. Bakın burada arkadaşlar gezegen isimleri veya e, uydu ismi, yıldız ismi, bunlar da birer astronomi terimi olarak karşımıza geliyor. Hakem penaltıyı vermedi dediği zaman futbol terimi kullanmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, terimlerle ilgili dikkatimizi çeken bir durumlar var. İki tane notumuz var. Ne o? Alan adları terim değildir. Mesela örnek üzerinden gidelim. Matematik büyülü bir alandır dediğimiz zaman matematik kelimesi, matematik sözcüğü terim değil arkadaşlar. Yani tarlanın sınırları gibi düşünün. Dolayısıyla alan isimleri de e, terim olmuyor. Diğer bir notumuz, terim anlamlı sözcükler cümle içinde farklı anlamlarda kullanılarak terim anlamını kaybedebilirler. Bu sözcükler o cümlede terim anlamlı değildir diyor. Mesela olaya benim açımdan bakın. Açı az önce gördük. İşte efendim bu geometri terimidir dedik. Buradaki ise benim bakış açısı olarak kullanılıyor. Benim yorumlayış tarzım, benim düşünce şeklim diye düşünebiliriz buradaki açıyı. Dolayısıyla artık buradaki sözcük terim anlamlı değildir. Güneşte çok kalınca feci yanmışsın diyor. Buradaki güneş artık arkadaşlar bir terim değildir. Burada konumuz astronomi veya coğrafya olmayınca bu sözcükte bir terim anlam olmuyor. Evet dostlar, sözcükte anlamın ikinci videosu, sözcükte anlam özelliklerini bu şekilde bitiriyoruz. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.